Karşılığında satın almıştır. Senin canın senin değil, senin malın da senin değil. İnne lillahi. Bizim sahibimiz Allah, bizim sahibi olduğunu zannettiğimiz her şeyin de sahibi Allah. Bir, her mümin şehadet, şehit adayıdır. Bakın, ihdinas sıratel müstakim diyoruz. Bak, 5 vakit namaz kılıyoruz, 40 rekat. 5 vakitte 40 rekat. İhdinas sıratel müstakim. Bizi sırat-ı müstakime ilet. Sırat-ı müstakim, Allah'ın kendilerine nimet verdiklerinin yolu. Onlar kim? 4 kişi. Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir Müslüman, bir mümin El Fatiha dediğinde, Fatiha'yı okuduğunda bu şu demektir. Fatiha bir şehadet deklarasyonudur. Fatiha, Fatiha'yı okuyanın da şehitlerin kendisi için fedai can ettiği değerler, mukaddesat yine söz konusu olduğunda, yine tehlikeye girdiğinde onun da canını feda etmeye hazır olduğunun bir ilanıdır. Peygamberimiz buyuruyor ki, ömründe bir kez bile şehit olmayı düşünmeden, temenni etmeden ölen bir Müslüman, cahiliye ölümlerinden bir ölüm üzere ölmüş demektir. Kalbimizde bu niyeti tutalım. Madem ki müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır, bu niyeti kalbimizde tutalım ya. Bu çok önemli bir şeydir. Her mümin şehit adayıdır. Bugün yeni 15 Temmuz'u yaşamış, her gün Pençe Kilit bölgesinde şehitler veren, Suriye'de, Irak'ın belli bölgelerinde terörle mücadelede şehitler veren, 15 Temmuz'da halktan, halkımızın içinden, milletimizin içinden şehitler verdiğimizi düşündüğümüz zaman hepimiz şehit adayıyız. Zalimin çeşmesi katran aksa da mazlumun gözyaşı kurutur onu. Çelikten miğferler, zırhlar taksa da Allah'ın azabı eritir onu.